Yeniden birlikteyiz arkadaşlar. Motorsport nokta com YouTube kanalından hepinize merhabalar. Nasılsınız? Keyifler yerinde umarım. Formula birde takvim Japonya ve Çin G P'leri arasındaki iki haftalık boşluk ile biraz durulmuş olsa da gündem pek soğumuyor biliyorsunuz. Dün akşam İstanbul Park için yapılan son ihalenin arkasında Intercity'nin olduğu düşünülen bir şirket tarafından mahkemeye verildiğini duyurduk, böyle akşam haberi olarak son dakika çıktık biliyorsunuz. Bugün ise daha genel bir gelişme oldu ve iki bin yirmi altı için planlanan aktif aero kurallarında bazı değişiklikler yapılacağı ortaya çıktı. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi ikide zemin etkili araçlarla yeni bir döneme geçilmesinin ardından sıradaki büyük değişiklik iki bin yirmi altıda olacak. iki bin yirmi altı motor tarafında yapılacak olan değişiklikler belli. Ancak aerodinamik tarafta hala kurallar netleşmiş değil. Aerodinamik tarafta bilinen en belirgin değişiklik hepimizi heyecanlandıran aktif aero. Ancak görünüşe göre o da henüz son halini almaktan çok uzakta. Motorsport nokta com olarak Formula birin iki bin yirmi altı yılı için hazırladığı aktif aero planlarının takımların yaptığı ilk araç modelinin simülatör çalışmasında ortaya çıkan bazı endişe verici bulguların ardından yenileneceğini öğrendik. İçten yanmalı motor ve elektrik gücü arasında yüzde elli elli güç paylaşımına sahip yeni turbo hibrit motorların özelliklerine uyum sağlamaya yardımcı olmak için araç performansını artırmak çabasının bir parçası olarak iki bin yirmi altı araçlarında hareketli aero parçaları olacak. Buradaki fikir aracın kanatlarının virajlarda yol tutuşuna yardımcı olmak için yüksek yere basma kuvveti konfigürasyonunda çalışabilmesi. Düzlüklerde ise düzlük hızını arttırmaya yardımcı olmak için düşük yere basma kuvveti konfigürasyonuna geçebilmesi oluyor. Araştırılan fikirlerden birisi D R S ile birlikte kolayca çalışabileceği ve en az karmaşık çözüm olacağı için sadece arka kanadın hareket ettirilebilir olmasıydı. Ancak bazı takımlar son zamanlarda bunun nasıl olacağını anlamaya çalışmak için simülatörlerde temel Fangio araç modeli, yani iki bin yirmi altı teknik düzenlemeleri için konuşulan iki yüz santimetreden yüz doksan santimetre genişliğe ve aks aralığının üç yüz altmış santimetreden üç yüz kırk santimetreye indirilmiş ön çalışma modelinde çalışırken bazı endişe verici özellikler olduğunu fark ettiler. Kaynaklarımıza göre arka kanat en düşük sürtünme konfigürasyonundayken ve motor tam güçteyken araç neredeyse sürülmez durumdaydı. Pilotların hızlanma esnasında düzlüklerde patinaj yaptığı veya aracın arka tarafı dışarı taşmadan en küçük virajları dahi alamadığı birçok örnek ortaya çıkmış. Bu durum aero dengesinde D R S açıkken yaşanandan üç kat daha fazla olduğu tahmin edilen bir değişim ortaya çıkarıyor. Hatta projenin içerisinden bir mühendis araçların patinaj yapmasını önlemenin tek yolunun tur zamanlarının mevcut Formula iki araçlarından daha yavaş olmasına neden olacak kadar muhafazakar sürmek olduğunu öne sürmüş. F I A temsilcilerinin neler olup bittiğini ve simülatör bulgularında neler öğrenebileceklerini daha iyi anlamak için yakın zamanda takım tesislerini ziyaret ettiği anlaşılıyor. Bakın burası önemli. F I A kaynakları hareketli aero planının sadece arka kanadın konfigürasyonunu değiştirerek çalışmayacağı sonucuna varmış. Peki bu ne demek? Daha fazla hareketli parça. Bunun yerine F I A otomobillerin umulan performans özelliklerini sunabilmesi için iki bin yirmi altı aero planının hem ön hem de arka kanadın birbiriyle bağlantılı olarak hareketini içeren bir konfigürasyon gerektiğine karar vermiş. İki kanadın birlikte çalışması sağlanarak simülatörde ortaya çıkan aero denge kaybının azaltılması amaçlanacak. Haziran sonundan önce aerodinamik düzenlemelerin çerçevesini çizme çabaları devam ederken Red Bull takım patronu Christian Horner, F I A'nın takımların bulguları hakkındaki endişeleri dinlemesini memnuniyetle karşıladığını açıklamıştı. Horner geçen yıl şasi kurallarının güç ünitesi seçimine uymak zorunda olması nedeniyle F birin Frankenstein araçlarla baş başa kalma riski olduğu konusunda uyarıda bulunmuştu hatırlarsanız. Motorsport nokta com'a verdiği demeçte Horner, "Bence iyi bir ilerleme kaydedildi. F I A'nın bazı geri bildirimleri dikkate aldığını ve bazı değişiklikler yapıldığını düşünüyorum. Şu anda iki bin yirmi altı paketinin temel bir parçası olacak olan şasi düzenlemelerini ve bunun bu güç üniteleriyle nasıl etkileşime gireceğini bekliyoruz. Çeşitli çalışma grupları bu konuda yoğun bir şekilde çalışıyor ve yakın gelecekte bir sonuca varmamız önemli demişti. Takımların simülatör bulgularının endişe verip vermediği sorumuza ise Horner şu şekilde cevap verdi. Günün sonunda kurallar herkes için aynı. Önemli olan onları nasıl uyguladığınız ve tercüme ettiğiniz. Herkes için aynı başlangıç noktası olduğundan dolayı kuralların ne olacağından korktuğumuzu sanmıyorum. Kurallar son halini aldığında şüphesiz kurallarla ilgili her türlü sorunu o zaman keşfedeceğiz. Ancak bu diğer kural değişikliklerinden farklı olmayacak. Evet, iki bin yirmi altı kuralları önümüze ilginç görüntüler çıkartabilir. Hareketli parçaları yeniden pist üzerinde ve çok daha hızlı araçlarda görmek ilginç olacak. Fakat aktif aero'nun mühendislere çok geniş bir oyun sahası verdiğini de unutmamak lazım. Belki iki bin yirmi altı Türkiye G P'sinde <laughs> inşallah diyelim on ikinci virajı dönerken tribünlere şöyle göz kırpabilen ön kanada sahip F bir araçları görebiliriz belki, değil mi? Bu video bitti ama diğer videolarımız için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden herkesin bayramını tebrik ediyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.